Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde break ve continue deyimlerini görmeye çalışacağız. Biliyorsunuz biz daha önceden döngülerimizi görmüştük. Bu break ve continue deyimleri de döngülerde bazı zamanlar kullanılabilen iki tane anahtar kelime ve ikisinde farklı işlevleri var. Bunları örneklerle görmeye çalışacağız ve daha sonra bu dersin sonunda da bir tane örnek yapmaya çalışacağız. Şimdi ilk olarak break anahtar kelimesiyle başlamak istiyorum. Bunun anlamını göreceğiz. Daha sonra bununla ilgili bir örnek yapmaya çalışacağız. Şimdi break anahtar kelimesinin tek bir anlamı var aslında. Biz döngüde eğer break deyimini gördüğümüz zaman, yani döngüde break deyimi çalıştırıldığı zaman döngü anında sona eriyor. Burada döngümüzün koşulu hala doğru olabilir. Hiçbir şey fark etmez. Break anahtar kelimesi çalıştırıldığı zaman döngümüz direkt olarak sona eriyor. Ben bunu direkt olarak bir tane örnekle göstermek istiyorum. Şimdi burada bir tane while döngüsü oluşturacağız. Onun için ben int i eşittir sıfır şeklinde bir tane değişken oluşturmak istiyorum. Daha sonra bir tane while döngüsü oluşturacağım. İ küçük on şeklinde. Daha sonra burada şöyle bir koşul yazmak istiyorum. Diyeceğim ki eğer i'miz bizim beşe eşitse şeklinde bir şey söylüyorum. Ve bu koşulumuzun içinde, yani bu koşul durumumuzun içinde break yapıyorum. Şimdi biz burada break yaptığımız için bunu görür görmez, yani bu çalıştırılır çalıştırılmaz direkt olarak döngümüz sona erecek ve döngümüz direkt buralardan devam edecek. Ancak eğer bu koşul sağlanmazsa, yani i'mizin beş olmadığı durumlarda cout diyeceğiz ve i'mizin o anki değerini bastırmak istiyorum. İ diyeceğim. Şu şekilde ben i'mi bastırmak istiyorum. Daha sonra ne yapacağım? İ'min değerini bir artırmam gerekiyor ki eğer i'min değerini artırmazsam burası sonsuz döngüye girecektir. Şimdi bakalım isterseniz bunu çalıştıralım. İlk başta bunu build all yapıyoruz. Pardon, buradan değil, şuradan. Şu anda programımızı build all yaptık. Ve daha sonra buradan direkt olarak çalıştırabiliriz. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman programımız sona erdiğini biz burada görebiliyoruz. Programımız ilk başta i'mizi sıfır basmış, yani bu koşul sağlanmamış ve i'miz burada basılmış. Daha sonra i'mizi bir artırdık, i'miz bir oldu, iki oldu, üç oldu, dört oldu ve daha sonra i'miz beş oldu. İ'miz beş olduğu zaman da artık biz ne yapıyoruz? Biz bu koşula giriyoruz. Ve bu koşula girdiğimiz zaman da burada break anahtar kelimesiyle karşılaşıyoruz. Ve break anahtar kelimesiyle biz karşılaştığımız zaman döngümüz direkt olarak sonlanıyor. Yani bu koşul doğru muymuş, doğru değil miymiş hiç kontrol etmeden döngümüz direkt burada itibaren direkt sonlanıyor. Ve döngümüz sonlandığı için de programımız burada, buradan devam ediyor. İşte break anahtar kelimesinin tamamıyla anlamı bu şekilde. Bir de continue anahtar kelimesi var. Şunu şöyle ben yorum almak istiyorum. Ya da silelim direkt.
Bir de continue anahtar kelimesi var. Bu continue anahtar kelimesinin e, for döngüsünde kullanılması veya while döngüsünde kullanılması e, belli bir işlemi değiştirebiliyor. Yani burada belli bir sıkıntıya e, düşebiliyoruz. Bunu da ben birazdan göstermek istiyorum. Ancak ilk başta isterseniz continue anahtar kelimesinin anlamına bakalım. Biz continue anahtar kelimesiyle karşılaştığımız zaman, yani döngüde continue anahtar kelimesi çalıştırıldığı zaman döngü altındaki hiçbir komutu çalıştırmadan direkt olarak başa dönüyor. Bu continue anahtar kelimesinde direkt bu şekilde bir anlamı var. Bunu göstermek için de ben bir tane for döngüsü oluşturmak istiyorum. Onun için buraya geleceğim ve bir tane for döngüsü oluşturacağım. Diyeceğim ki int i eşittir sıfır diyorum. İ küçük on şeklinde bir şey söyleyeceğim. Daha sonra i artı artı şeklinde ben döngümü burada yazıyorum. Daha sonra ben burada bir tane koşul kontrol etmem gerekiyor. Burada diyeceğim ki i'miz üç ise veya diyeceğim i'miz beş ise şeklinde bir şey söylüyorum. Böyle bir durumda ne yapalım isterseniz? Böyle bir durumda biz direkt continue diyelim ve bu continue anahtar kelimesinin direkt döngünün başa gitmesini sağlayalım. Ancak bunun altında, yani bu koşulun olmadığı durumlarda şöyle bir şey yapacağız. Cout diyeceğiz ve yine aynı şekilde i'mizin değerini ben ekrana yazdırmak istiyorum. Şimdi buna bakalım isterseniz. Bu nasıl çalışacak? Şuradan programı tekrardan çalıştırıyorum. Şimdi karşımıza bizim programımız yine sonlandı. Ancak bu sefer ekrana sıfır, bir, iki, üçü basmamış dikkat ederseniz. dört, beşi de basmamış. altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde değerlerimiz ekrana yazılmış. Şimdi burada üç ile beşi basmamasının sebebi şu aslında. Şimdi bizim burada döngümüz i'miz sıfırdan başladı. Bu koşula girmedik ve bunu ekrana yazdırdık. Daha sonra i'mizin değeri arttı ve tekrardan bu değerlerimiz basıldı. Ancak i'miz üç olduğu zaman veya i'miz beş olduğu zaman continue yaptığımız için bu alttaki işlemlerin hiçbirini çalıştırmadan direkt olarak döngünün başına döndük. O yüzden de bu işlemi çalıştırmadığımız için de bizim burada üç değerimiz ve beş değerimiz ekrana yazılmadı. İşte continue anahtar kelimesinin de böyle bir anlamı var açıkçası. Şimdi bunu da siliyorum. Daha sonra ben bu continue anahtar kelimesinin sıkıntı olduğu bir yere bakmak istiyorum. Yani bu continue anahtar kelimesi nerelerde sıkıntı olabilir ve nerelerde bir hataya yol açabilir diye bakmak istiyorum. Onun için ben continue anahtar kelimesini bir tane while döngüsüyle kullanmaya çalışacağım. Diyeceğim ki while i küçük on şeklinde bir şey söylüyorum. Daha sonra if i eşit eşit üç veya i'miz beş olduğu zaman şeklinde bir şey söyleyeceğim. Ben bu durumda continue yapmak istiyorum. Aslında deminki for döngüsüyle direkt olarak aynı mantıkla ilerliyoruz. Ancak burada belli bir sıkıntıya sebep olacak bu işlemimiz. O sıkıntıyı da belki siz birazdan görebilirsiniz. Şimdi i'mizin değerini ekrana bastırıyorum. Ancak burada For döngüsü biliyorsunuz otomatik olarak kendisi artırıyordu bu i değerlerini. Ancak benim burada ekstradan kendim artırmam gerekiyor. Biz aslında burada for döngüsünün yaptığı işi direkt olarak burada bir while döngüsüyle yapmak istiyoruz. Ancak burada acaba ne tarz bir sıkıntıya yol açacak? Şimdi burada baktığımız zaman dikkat ederseniz bizim imlecimiz yanıp sönüyor. Ve bu sefer sıfır, bir, iki değerleri basmışız. Ancak programımız şu anda dönmeye devam ediyor. Yani şu anda aslında while döngüsü sürekli dönüyor ve programımız hiçbir yerde sonlanmıyor. Biz zaten bunların sonsuz döngü olayı olduğunu biliyoruz. Yani biz sonsuz döngü olaylarının bu while döngüsünün koşulunun hiçbir zaman false olmadığı durumlarda olduğunu biliyoruz. Peki burada neden böyle bir durum oluyor? Çünkü burada i'mizin değeri üç olduğu zaman biz burada continue yapıyoruz. Ve bu continue anahtar kelimesi döngünün en başına dönmemizi sağladığı için biz döngünün en başına dönüyoruz. Ancak burada herhangi bir artırma işlemi yapmadığımız için bizim i'mizin değeri yine üç olarak kalıyor. Daha sonra tekrardan bu if koşuluna giriyoruz ve tekrardan değerimiz i'miz yani üç olarak kalıyor. Başa dönüyoruz. Tekrardan buraya giriyoruz. Başa dönüyoruz ve bu şekilde sonsuz döngü olayı oluşmuş oluyor. Yani bizim burada continue anahtar kelimesinden önce garanti altına almak için bizim bu i'nin değerini artırmamız gerekiyor. Eğer böyle bir şey yaparsak bizim burada while döngümüz sonsuz döngü olayına girmeyecek. Ben burada programımı buradan durdurabilirim. Ve daha sonra ben burada continue'dan hemen önce i artı artı işlemini yapıyorum ki i'mizin değeri üçte sabit kalmasın, i'mizin değeri artsın ve bu sonsuz döngü olayını engelleyebilelim diye biz böyle bir işlem yapıyoruz. Ben bunu çalıştırıyorum. Ve şu anda deminki gibi, yani for döngüsünde olduğu gibi normal bir şekilde çalıştı. Bizim burada i'mizin değerini continue anahtar kelimesinden önce mutlaka mutlaka arttırmamız gerekiyor. İşte continue ve break anahtar kelimeleri bu şekilde. İsterseniz burada bir tane kullanıcı girişi örneği yapmaya çalışalım. Biliyorsunuz biz if koşullarında, yani koşul durumlarımızda kullanıcı girişi örneği yapmıştık. Ancak bu kullanıcı girişini sadece bir defa girebiliyorduk. Yani biz bunu döngü sayesinde yapamıyorduk. Şimdi de bu kullanıcı girişini while döngüsüyle yapmaya çalışalım. <clears throat> Şimdi ilk olarak ben iki tane yine aynı şekilde S Y S username diyeceğim. Ve ben burada bir tane kullanıcı adı belirtiyorum. Mustafa Murat şeklinde. Zaten bu örnek benim klasik örneğimdir. Ben bu örneği neredeyse her tarafta yaparım. Yani her programlama dilini anlatırken ben bu örneği yaparım. S Y S password diyeceğiz. Bu da bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde olsun.
Daha sonra bizim burada bir tane while döngüsü açmamız lazım. Ancak bu while döngüsünü bu sefer şu şekilde açacağız. Biz bu while döngüsünün sonsuza kadar dönmesini istiyoruz. Ancak ve ancak bir durumda benim bu while döngümün ben sonlanmasını istiyorum. Bu durumumuzda bizim kullanıcı adını ve parolayı doğru girdiği zaman, yani kullanıcı kullanıcı adını ve parolayı doğru girerse bu while döngümüz sonlanacak. Diğer durumlarda bize sürekli input e, istemeye devam edecek. Onun için ben burada string diyeceğim. İlk başta username'i şu şekilde tanımlıyorum. Ben birazdan bunları kullanıcıdan almak istiyorum. String username ve string password şeklinde tanımladım. Daha sonra ben burada bir tane while döngüsü açıyorum. Ve while true diyerek de bunu ilk başta sonsuza kadar dönmesi için ayarlıyorum. Sadece ve sadece kullanıcı adını ve parolamızı biz doğru girdiğimiz zaman bu while döngüsünü sonlandırmaya çalışacağız. Burada da biz neyi kullanacağız? Break anahtar kelimesini kullanacağız. Şimdi ben bu while döngüsünün başında kullanıcıdan kullanıcı adını ve parolasını isteyeceğim. Onun için ilk olarak kullanıcı adı diyeceğim. Daha sonra bu kullanıcı adını ben kullanıcıdan almak istiyorum. Daha sonra cout diyorum. Parola şeklinde bir şey söyleyeceğim. Ve daha sonra yine aynı şekilde ben bunu kullanıcıdan almak istiyorum. Bunu bu şekilde aldık. Daha sonra bizim ne yapmamız gerekiyor? Bizim daha önceden koşul durumlarda yaptığımız gibi kontrollerimizi yapmamız gerekiyor. Biz bunu daha önceden yaptığımız için ben bunları hızlı bir şekilde yapmaya çalışacağım. Diyeceğim ki username S Y S username eşitse, yani kullanıcının girdiği username bizim belirlediğimiz username eşitse ve diyeceğim password S Y S password'e eşitse şeklinde bir şey söyleyeceğim. Bu ne anlama geliyor? Bu kullanıcı, kullanıcı adını ve parolasını doğru yazmış anlamına geliyor. Biz burada ne yapacağız? Biz burada diyeceğiz ki cout diyeceğiz. Hoş geldiniz diyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Daha sonra burada da username'i ekrana yazmak istiyorum. Şimdi benim bu durumda kullanıcı doğru girdiği için benim bu while döngüsünü sonlandırmam gerekiyor. O yüzden buraya küçük bir break bırakıyoruz. Diğer durumları da aynı şekilde yazmak istiyorum. Onun için ben burada else if diyeceğim. Ve diyorum ki şuradaki işlemi direkt alayım ben. Username'i yanlış girmiş olsun. Daha sonra burada diyeceğim ki cout yanlış ya da kullanıcı adı hatalı şeklinde bir şey yazalım. Daha sonra şunu şu şekilde kopyalıyorum. Daha sonra şurada else durumu yazacağım. Şimdi burada diyeceğiz ki e, ne demişiz? Username farklı girilmiş ama parola doğru girilmiş. O zaman burada da username doğru girilmiş olsun. Ancak parola yanlış girilmiş olsun. Burada da parola hatalı şeklinde bir şey yazacağız.
Daha sonra şunu alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Bu else durumunda da ikisi yanlış girilmişse olacak. O yüzden kullanıcı adı ve parola hatalı şeklinde bir şey yazıyorum. Benim şu anda bu while true döngüm e, güzel bir şekilde oluştu ve biz bir tane kullanıcı girişi yazmış olduk. Bakalım doğru çalışacak mı? Ben bunu tekrardan çalıştırıyorum. Ve biz burada e, while true döngüsünün içindeyiz ve bizden bir tane kullanıcı adı bekliyor. Ben ilk başta kullanıcı adımı doğru gireceğim. Ancak parolamı yanlış girmek istiyorum. Parola hatalı şeklinde bir şey yazdık. Yani bu durumumuza girdik ve tekrardan döngünün başına geldik. Ve tekrardan bizden kullanıcı adı ve parola istiyor. Bunu yanlış yazacağım. Parolayı da yanlış yazacağım. Kullanıcı adı ve parola hatalı dedi. Yani biz burada else durumuna girdik ve tekrardan başa döndük. Bu sefer de ikisini doğru girmek istiyorum. Mustafa Murat diyeceğim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde bunları giriyorum. Şimdi burada bize hoş geldiniz Mustafa Murat yazdı ve daha sonra break dediğimiz için biz bu while true döngüsünden çıktık. Ve buraya geldiğimiz zaman başka herhangi bir çalıştırılacak komutumuz olmadığı için de bizim programımız burada sonlanmış oldu. İşte biz break anahtar kelimesini böyle işlemlerde kullanabiliriz. Aynı şekilde biz continue anahtar kelimesini de lazım olduğu zaman kullanabiliriz. Bir sonraki dersimizde başka bir konuya geçmeye çalışacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.